TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Honor Magic Watch ikinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Honor Magic Watch'un bu ikinci modeli bir öncekinden farklı olarak sesli görüşme yapılabilmesine olanak sağlıyor. İlave olarak da on beş güne varan bir pil süresi vaat ediyor. Piyasaya çıkalı beş altı ay oluyor. Bizim yeni inceleme fırsatımız oldu açıkçası. En önemli özelliklerinden bir tanesi pil performansı. Yaklaşık on beş günü bulan bir pil performansı vaat ediyor ve bu noktada çok iyi eleştiriler alan bir saat. Yani bütün yorumlarda, bütün testlerde bu özelliği zaten öne çıkartılıyor. Bunun dışında çok temiz bir sesli görüşme vaat ediyor. Yani telefonla çok rahat bir şekilde görüşebiliyorsunuz. Karşı taraftaki sizi çok rahat bir şekilde duyuyor. Siz de onu gayet rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bunun dışında dezavantaj diyebileceğim bir özellik, mesajlara cevap veremiyoruz. Sadece mesajları görebiliyoruz. Yine artı diyebileceğim bir özelliği, oldukça sağlam bir saat. Yani ekranı yapılan testlerde oldukça sağlam çıkan bir saat. Yine başa dönecek olursak en önemli özelliği dedik pili. Yani on beş güne varan bir pil ömrü vaat ediyor. Bu anlamda da diğer akıllı saatlerden çok kolay bir şekilde sıyrılmayı başarıyor. Günümüzdeki akıllı saatlerin en büyük problemi malum pil. Oldukça akıllı özellikleri sunsalar da, sağlık anlamında oldukça işlevsel özellikler sunsalar da pil ömrüyle ne yazık ki can sıkıcı bir hale dönüşebiliyorlar. iki üç günde bir şarj etme ihtiyacı duyulduğu için herkesin şahsi görüşüdür. Fakat kendi adıma bunun çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bu anlamda gerçekten ihtiyacı karşılayabilecek, bu pil sorununu giderebilecek akıllı saatlerden bir tanesi. Kutu açılımımıza geçelim. Oldukça sade bir kutusu var. Şimdi kutumuzu açalım ve ön incelememize devam edelim. Bu siyah modeli, bir de kahverengi kayışlı gümüş parlak bir modeli var. Onun da gerçi kadran kısmı siyah fakat deri kayışlı ve etrafı parlak metalden olan diğer bir modeli var. Hemen ön tarafta saat bizi karşılıyor. Oldukça şık durduğunu söyleyebilirim.
Evet, kutudan saatin kendisi, şarj dakı, şarj kablosu, garanti belgesi, kullanıcı kitapçığı çıkıyor. Kahverengi modelde ikinci bir ilave kayış çıkarken bu siyah modelde ikinci bir kayış kutu içerisinde bulunmuyor. Şimdi saatimize bir bakalım. Hafif sayılabilecek bir ağırlığı var. Yani kolda çok ağırlık yapmayacaktır. Hele ki normalde de saat kullanma alışkanlığınız varsa normal bir saatten çok ağır değil. Yani kolunuzda bu anlamda çok hissetmeyebilirsiniz. Örneğin bu kolumuzdaki saatte karşılaştırırsak. Evet, sol elimde tuttuğum standart kol saatine göre daha hafif diyebilirim. Tabii ki kol saatleri de kendi içerisinde kordonuna göre veyahut da saatin kendi materyaline göre ağırlığı değişiyor. Fakat standart bir saate göre çok daha hafif olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda da şayet normalde de zaten saat kullanıyorsanız kolunuzda çok ağırlığını hissetmeyebilirsiniz. Silikonu oldukça yumuşak. Kolda çok rahat durduğunu söyleyebilirim. Her iki normalde de saat kullanıyorsanız bu saati kolunuzda çok hissetmeyebilirsiniz. O anlamda rahat durduğunu söyleyebilirim. Şimdi kurulumunu gerçekleştirelim. Yukarıdaki butona basarak saati açıyoruz. Türkçe dil desteği var.
Saati kullanmadan önce akıllı telefonumuzla yükleyeceğimiz uygulamayla eşleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de Huawei'nin sağlık uygulamasını yüklememiz gerekiyor. Honor markası zaten Huawei'nin bir alt markası. Bu yüzden Huawei ile ortak yazılımı kullanıyor. Cep telefonumuza şimdi bu ilgili uygulamayı yükledikten sonra eşleştirmeyi yapacağız ve akıllı saati kullanabilir hale geleceğiz. Evet, eşleştirme işlemini yaptık. Artık saati kullanabilir durumdayız. Saatin gövdesi paslanmaz çelik. Gerçekten çok sağlam bir duruşu var. Bunu zaten elinize aldığınız zaman hissediyorsunuz. Ekran AMOLED. Renkler gayet canlı diyebilirim. Kordonu hakeza kalın bir kordon. Yine kordonu da sağlam duruyor oldukça. Yani kullanılan malzemeler itibariyle de başarılı bir cihaz. Kadran kısmına basılı tuttuğumuz zaman kadranları buradan değiştirebilmemiz mümkün. İlave olarak uygulama üzerinden de yeni kadranlar yükleyebiliyoruz.
Evet, menüye geçmek için yukarıdaki butona basmamız yeterli. Menüden geri çıkmak için kaydırmamız gerekiyor bu şekilde. Yani menüye geçtikten sonra geri gitmek istiyorsak soldan sağa doğru kaydırıyoruz. Bu şekilde ana kadrana kadar girebiliyoruz. Egzersiz bölümünde yürüyüş, koşu ve diğer egzersizlerin bulunduğu seçenekler var. Buradan seçerek egzersiz yapabilmemiz mümkün. Egzersiz takibi yapabilmemiz mümkün. Egzersiz kayıtlarını yine egzersiz kayıtları menüsünden takip ediyoruz. Egzersiz durumunu egzersiz durumu menüsünden takip ediliyor. Kalp atış hızının takip edildiği kalp atış bölümü var. Burada nabız takibi yapılabiliyor. Belli saat aralıklarında göstererek burada hangi saat aralığında nabzımızın ne kadar olduğunu takip edebiliyoruz. Aktivite kayıtlarının tutulduğu bölüm, burada genel günlük aktivite kayıtlarının tutulduğu bir rapor nevinden bir bölüm bulunuyor. Uyku takibinin yapıldığı uyku takibi menüsü var. Buradan da uyku takibini yapabilmemiz mümkün. Stres testinin yapıldığı stres testi var. Burada anlık olarak ya da belli zaman aralığında stresimizi ölçerek stres durumumuzu bize bildiriyor ve bu şekilde stres takibini de yapabiliyoruz. Nefes egzersizleri menüsü var. Burada da nefes aldırıp ve verdirerek stresimizi atmamızı sağlayabiliyor. Arama kaydı bölümünde arama kayıtlarını görebiliyoruz. Bu saatle arama da yapılabiliyor demiştik. Buna da daha sonra değineceğiz inşallah. Kişiler bölümünde kayıtlı kişilerimizi görüyoruz. Kişilerimizi uygulama üzerinden eklememiz gerekiyor. Yani cep telefonumuzdaki kayıtlı kişileri buradan direkt görmüyoruz. Telefonumuzdan yüklü olan uygulama üzerinden kişilerimizi eklememiz gerekiyor. Bu konuya da değineceğim. Müzik, kendi içerisinde dahili hafızası var. dört gigabayt. Burada kendi hafızasındaki müzikleri dinleyebileceğimiz gibi cep telefonumuzdaki müzikleri de dinleyebiliyoruz. Yani müzik dinlemek için telefonumuza muhtaç değiliz. İstersek e, akıllı saatin içindeki müzikleri de rahatlıkla dinleyebiliyoruz. Barometre ölçümü yapabiliyor. Pusulası var. Pusula takibi yapıyor. Bunun için tabii ki öncelikle bir kalibre etmemiz gerekecek.
Mesajlarımızı, bildirimlerimizi gördüğümüz bölüm. Hava durumunu takip edebiliyoruz. Hava durumu buradan. Hava durumunu buradan takip edebiliyoruz. Kronometresi var. Zamanlayıcısı var. Alarm ayarlayıp alarm çalmasını sağlayabiliyoruz. El feneri olarak kullanabiliyoruz. Böyle beyaz bir ekran çıkıyor ve el feneri olarak kullanılabiliyor. Telefonumu bulla telefonumuzu bulabiliriz.
I'm here.
İngilizce olarak ben buradayım diyor. Ayarlar bölümüne bakalım. Ayarlar bölümünde kulaklık ekleme var. Direkt akıllı saate Bluetooth kulaklık ekleyebiliyoruz. Bağlantısı kurabiliyoruz. Bu şekilde telefonumuza ihtiyaç duymadan akıllı saatteki müzikleri Bluetooth kulaklığımızın üzerinden dinleyebilmemiz mümkün. Ekran ayarları var. Saat kadranını ayarladığımız bölüm. Bunu zaten kadran kısmında basılı tutarak yapabiliyorduk. Bunun dışında parlaklığı arttırıp azaltabiliyoruz. Tabii ki ne kadar yüksek olursa pil ömrü o kadar düşecektir. Gelişmiş ayarlarda da cihazın ne zaman sürede uykuya gireceğini, ne kadar süre kullanmazsak uykuya gireceğini bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ekran açık istersek ekranı yirmi dakikaya kadar açık kalmasını sağlayabiliyoruz. Yani kapanmıyor. yirmi dakika boyunca ekran açık kalabiliyor. Tabii ki ekran ne kadar açık kalırsa pil ömrü o kadar kısalacaktır. Buna da tabii dikkat etmek gerekiyor. Buradaki bekleme saat kadranı ise saatin Always On modunda devamlı açık olmasını sağlıyor ve bu şekilde saatin devamlı gözükmesini sağlıyor. E, fakat bu da pile dezavantaj olarak etki edeceğinden çok tavsiye edilmiyor. Zaten kendisi de uyarıyor. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi Always On modunda bu şekilde ister dijital ister analog saat çıkartıp bunun devamlı görünmesini sağlayabiliyoruz.
Ve burada da saatin rengini istersek yine bekleme modundaki saatin rengini ayarlayabiliyoruz. Sesler bölümünde ses seviyesini ayarlayabiliyoruz ya da sessiz moda alabiliyoruz. Saatin gelen bildirimleri veyahut da çağrıları bize sesli olarak, sesli olarak bildirme özelliği bulunuyor. Buradan da ses ayarlarını yapabilmemiz mümkün. Güç bölümünde titreşimin kuvvetini, seviyesini ayarlıyoruz. İstersek hafif bir titreşim ya da daha güçlü bir titreşimle bildirimleri bize haber vermesini sağlayabiliyoruz. Rahatsız etmeyin seçeneğiyle istersek e, tüm gün boyunca bildirimlerin gelmesini e, önleyebiliyoruz ya da programlayarak belirli saat aralığında bildirimlerin bize gelmesini ve e, rahatsız etmemesini sağlayabiliriz. Aşağı düğmesinin ne yapacağını ayarlıyoruz. Yani bu alttaki düğmenin ne işe yarayacağını buradan ayarlıyoruz. İstersek hızlı bir şekilde aşağı düğmesiyle uygulamayı açabilmemiz mümkün. Örneğin kalp atış hızının açılmasını bu şekilde sağlayabiliriz. Sistem bölümünde yeniden başlat ya da kapat seçeneği var. Bağlantıyı kesebiliyoruz. Yani Bluetooth bağlantısı kurduysak yine buradan kesebiliyoruz. Sıfırla seçeneğinde ise bütün her şeyi sıfırlayarak saati fabrika ayarlarına döndürmüş oluyoruz. Ve hakkında bölümünde de cihaza ait genel bilgiler bulunuyor. Şimdi kişileri ekleyerek bir telefon çağrısı yapmayı deneyelim. Hemen bir arama testi yapalım. Kişilere geliyoruz. Uygulamada eklediğimiz kişileri buradan görerek aramayı gerçekleştirebiliyoruz.
Merhaba, Türk Telekom Müşteri Hizmetlerine hoş geldiniz. Welcome to Türk Telekom Customer Care Services. To continue in English, please press nine. Mobil için biri, sabit internet için ikiyi, ev telefonu için üçü, Tivibu için dördü tuşlayın.
Yeterli bir ses seviyesi olduğunu söyleyebilirim.
Menüyü tekrar dinlemek için lütfen yıldızı tuşlayınız.
Hele ki arabada kullanıyorsanız çok rahat bir şekilde görüşme gerçekleştirebilirsiniz.
İstersek mikrofonu sessize alabiliyoruz ya da görüşmeyi sonlandırabiliyoruz. Arama kaydı bölümünde de yaptığımız aramaları bu şekilde görebilmemiz mümkün ve geride arayabiliyoruz aynı şekilde istediğimizi seçerek.
Merhaba, Türk Telekom Müşteri Hizmetlerine hoş geldiniz.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sesim geliyor mu net bir şekilde?
Geliyor net bir şekilde, evet.
İyi, tamam, tamamdır, tamam, sağ olasın. Hadi görüşürüz, hadi selamünaleyküm.
Eyvallah, görüşürüz, hadi aleykümselam.
Saatin yazılımını güncelleyerek olası hataların ya da yeni özelliklerin e, saate gelmesini de sağlayabiliyoruz. Güncelleme ile birlikte saate kandaki oksijen ölçme özelliği de eklenmiş.
Oldukça hızlı bir tepkime süresi var. Saati çevirir çevirmez hemen aktif hale gelerek saati bu şekilde görebiliyoruz. Evet, bu şekilde farklı arayüzler, farklı kadranlarda rahatlıkla yükleyebiliyoruz. Şimdi kulaklıkla eşleştireceğiz. Evet, buldu. Artık kulaklığa bağlanmış durumdayız. Artık akıllı saatteki müzikleri kulaklık yardımıyla dinleyebiliyoruz. Ve Bluetooth kulaklıkla da istersek durdurabiliyoruz, istersek devam ettirebiliyoruz. Yani Bluetooth kulaklığın özelliklerini de kullanabilmemiz mümkün aynı şekilde.
Hemen şarj konusuna değinelim. Şarj için Type-C kablosunu kullanabiliriz. Bu da iyi bir ayrıntı. Normalde Type-C pek kullanılmıyor böyle akıllı saatlerde. Type-C kablosunu şarj takına taktıktan sonra saatimizi bunun üstüne oturtmamız yeterli. Burada mıknatıslı bir mekanizma var. Yanlış takmamız mümkün değil yani. Zaten kendisi oturmuyor. Direkt bu şekilde oturarak şarj edebiliyoruz. Kutudan şarj adaptörü çıkmadığı için cep telefonumuzun şarj adaptörünü şarj için kullanabiliriz. Evet, genel olarak değerlendirecek olursak gerek malzeme kalitesiyle, gerek pil ömrüyle, gerek sesli konuşma özelliğiyle ve diğer ölçüm özellikleriyle gerçekten başarılı bir cihaz. Tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Şayet sadece aktivite takibi, nabız takibi, stres ve uyku takibi gibi bir cihaza da ihtiyacınız varsa Mi Band dört, Mi Band beş rahatlıkla işinizi görecektir. Onların da pil ömrü gayet başarılı. Fakat dediğim gibi saat formunda bir akıllı saat arıyorsanız ve bu saydığım özellikler sizin için önemli kriterlerse Honor Magic Watch ikiyi size rahatlıkla tavsiye edebilirim. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.